Ben şunu sormak istiyorum. Bir basın emekçisi olmak isteyen biri olarak ifade özgürlüğüne neyi anlıyorsunuz?
İfade özgürlüğü kapsamında neyi anlıyorum? Neyi anladığımı değil.
Neyi ifade özgürlüğü kapsamına almıyorsunuz?
Mesela şimdi sizin ayağa kalkıp yangın var diye bağırmanız ifade özgürlüğü kapsamını almam. Neden biliyor musunuz? Hepimizin hayatını tehlikeye atarsınız. Bunu dışarıya çıkın, evinizin balkonuna gidin ve orada haykırın. Yangın var diye. Kimse yoksa, komşularınız varsa yine yapmayın. Ama kalabalık bir salonda yangın var diye bağırmanız hepimizin kapılara üşüşmesine neden olur ve bunun bedelini toplum olarak öderiz. Durum bu.
Peki gerçekten yangın varsa diyor hocam.
Yangının olmadığı bir ortamdan bahsediyoruz. Yangının olduğu ortamda zaten bir kişi bağırmaz. Bütün salon yangın olduğunu görür.